Herkese merhabalar, Bim Market'in aktörün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. İlk olarak bambudan 13 parça oluşan kahve setiyle başlayalım. Ürünün fiyatı 79.90. Standlı pasta sunumluğun fiyatı 26.90. Nehirden 5 parça oluşan servis takımının fiyatı ise 24.90. Şık bir görünüşe sahip dekoratif servis sunum tabağının fiyatı 26.50. 6 parça oluşan desenli su bardağı setinin fiyatı 19.90. 30 santim ebatındaki delikli pizza tavasının fiyatı ise 19.90. 28 santim ebatındaki granit ızgara tavanın fiyatı 80 TL. 3 hazneli bambu kirli çamaşır sepetinin fiyatı 69.90. 20 santim ebatındaki döküm seramik tencerenin fiyatı ise 89.90. Altılı set taneki bambu çerezlik setinin fiyatı 17.90. 4 parça oluşan çelik cezve setinin fiyatı 45 TL. Oldukça şık bir görünüşe sahip mermer desenli bambu ekmek sepetinin fiyatı ise 29.90. Uzun zamandır gelmesi istenen ürünlerden biri olan beyaz renkteki cam ankastre setin fiyatı 1799 TL. Desenli pasta tabağının fiyatı 6.90. Börek kesme bıçağının fiyatı 16.90. Sizlerin ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabının fiyatı 179 TL. Paşabahçe'den kase ve ölçü bardağı setinin fiyatı 39.90. Mermer desenli yer sofrasının fiyatı 69.90. Korkmaz markasına ait dörtlü set halindeki salata sos setinin fiyatı 39.90. Desenli porselen kupaların her birinin fiyatı 12.90. Fincan askılı standının fiyatı ise 29.90. Pratik mutfak rafının fiyatı 6.90. Erzak malzeme dolabının fiyatı 59.90. Oldukça şık bir görünüşe sahip dekorlu çaydanlık takımının fiyatı 115 TL. İki bölmeli sunum tabağının fiyatı 11.90. 4 katlı ayakkabının fiyatı 45 TL. Poşet çay saklama kutusunun fiyatı 4.90. 4 kişilik mutfak masası takımının fiyatı 799 TL. Çiçek desenli Karaca'dan ahşap tepsinin fiyatı 29.90. 26 santim ebatındaki kızartma tenceresinin fiyatı 45 TL. 35 santim ebatındaki döküm kare şeklindeki fırın tepsisinin fiyatı 69.90. Sek markasına ait 6 programlı bulaşık makinesinin fiyatı 1999 TL. İkili silikon hamur açma matı ve merdane setinin fiyatı 34.90. 400 set sahndeki ahşap standlı sosluğun fiyatı 20 TL.
30 santim ebatındaki desenli fırın kabının fiyatı 19,90. Farklı desen seçenekleriyle üçlü set halindeki saklama kaplarının fiyatları 16,90. 24 santim ebatındaki granit pilav tenceresinin fiyatı 50 TL. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Farklı model seçenekleriyle yıkanabilir özelliklere sahip kaymaz tabanlı mutfak halılarının fiyatları 69,90. Şık bir görünüşe sahip ahşap duvar saatinin fiyatı 25 TL. 2 yıllık firma garantisine sahip elektrikli kavurma sacının fiyatı 150 TL. Altılı set halindeki cam ayaklara sahip sunumlu kaselerin fiyatları 34,90. Farklı renk seçenekleriyle iki sıralı bıçak organizerinin fiyatı 16,90. Emaye çiçek desenli çaydanlık takımının fiyatı 169 TL. 12'li set halindeki porselen kahvaltı fincan setinin fiyatı 49,90. 26 santim ebatındaki Touch Ultra granit tavanın fiyatı 49,90. Limon ve narenciye sıkacağının fiyatı 8,90. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. İçli köfte aparatı da var, fiyatı ise 17,90. Farklı renk seçenekleriyle hazneli süpürge faraşlarının fiyatları 12,90. Arzu markasından Türk kahve makinesinin fiyatı 299 TL. Paşabahçe'den 18 parça oluşan Türk kahve takımının fiyatı 79,90. 30'lu yumurta saklama kabının fiyatı 9,90. Korkmaz markasına ait elektrikli çaydanlığın fiyatı 219 TL. Hamur porsiyonlayıcının fiyatı 14,90. 28 santim çapındaki ahşap pizza tahtasının fiyatı 16,90. Paşabahçe'den 6 parça oluşan çay bardağı setinin fiyatı 37 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Emsan 24 santim ebatındaki döküm kek kalıbının fiyatı 90 TL. Farklı renk seçenekleriyle silikon bulaşık yıkama fırçalarının her birinin fiyatı 6,90. MDF mutfak masasının fiyatı 230 TL. Farklı desen seçenekleriyle çok amaçlı organizerlerin her birinin fiyatı 19,90. Altılı set halindeki Rock marka meyve ve sebze bıçaklarının fiyatları 16,90. 20 litre iç hacmine sahip alüminyum tencerenin fiyatı 49,90. Hamur açma masasının fiyatı 19,90. Schafer markasına ait 2 yıl firma garantili blender setinin fiyatı 299 TL.
Çok kullanışlı ürünlerden biri olan 5 raflı çiçekliğin fiyatı 155 TL. 3 adet saklama kabının fiyatı 21.90. Altılı set sahneki yastıkların fiyatları 59.90. Oldukça şık bir görünüşe sahip iki çekmeceli komodinin fiyatı 110 TL. Makyaj ve kozmetik düzenleyici organizerin fiyatı 16.90. İkili ahşap mumluğun fiyatı 14.90. Tidiz temizlik seti mopun fiyatı 69.90. 150-150 cm ebatındaki örme masa örtüsünün fiyatı 16.90. Sıvı geçirme özelliğe sahip yatak koruyucunun fiyatı 19.90. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kaymaz taban özelliğine sahip farklı renk seçenekleriyle modern halıların fiyatları 79.90. Alüminyum baklava ve börek tepsisinin fiyatı 29.90. Çevirmeli diş macunu sıkacağının fiyatı 2.90. Buzdolabı yanı saklama ünitesinin fiyatı 24.90. Farklı renk seçenekleriyle dörtlü havlu bornoz setinin fiyatı 70 TL. Madame Coco'dan 4 parça oluşan çay fincanı setinin fiyatı 32 TL. 26 cm ebatındaki Karaca Biogranit gözleme ve krep tavasının fiyatı 75 TL. Emsan 6 kişilik kahve fincan takımı da var, bu ürünün fiyatı 80 TL. Farklı renk seçenekleriyle süzgeçli badyaların adet fiyatları 5 TL. Paşabahçe'den iki parça oluşan bölmeli saklama kaplarının fiyatları 30 TL. Paşabahçe 6 parça oluşan dantel çay bardağı setinin fiyatı 17 TL. Emsan marka 7 parça oluşan yuvarlak şeklindeki baharat setinin fiyatı 75 TL. Karaca'dan 2 parçadan oluşan kesme tahtalarının fiyatları 25 TL. Karaca'dan 6 parçadan oluşan çay bardağı setinin fiyatı 70 TL. Emsan markasına ait 2 parçadan oluşan sahan setinin fiyatı 100 TL. Madame Coco'dan kaşıklıklı atıştırmalık kabının fiyatı 17 TL. French Press süzgeçli çay kahve kupasının fiyatı 40 TL. Karaca Kayra Rose çaydanlık takımının fiyatı 120 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Karaca 4 parça oluşan siyah renkteki bıçak setinin fiyatı 40 TL. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın.